Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'ye dönüyorum. Geçen sene de aynı havalimanından Türkiye'ye dönmüştüm. Geçen sene Green Card için döndüm. Şimdi Green Card ile dönüyorum. Neden dönüyorum? Ne olacak? Ne bitecek? Onlar için sizlere buradan bilgi aktaracağım. Birazcık da yolculuğum hakkında bilgi vereceğim. Uçakla yolculuğa çıkıyoruz. Abiler bindiriyor, indiriyor. Arkadaşlar yemekler geldi. Bakalım menümüzde neler var. Burada krakerimiz var. Sonra cheddar cheese var. Tereyağı var. Salata var. Sonra burada tavuk pilav tarzı sebze de koymuşlar yanına. Bir de bir şey ayarlamışlar. Şurada tatlı var arkadaşlar. Ekmeğimiz de var. Yanına da bir Sprite aldık. Dayılar dağıtıyor şu şekilde. Güzel gidiyor. Bakalım bunları bir gömelim. Arkadaşlar uçağa bindim. Şu an Almanya'dayım. Bundan sonrası artık Türkiye. Sonunda indim. Bakalım neler olmuş, neler değişmiş görmüş olacağız. Eve geçiyorum. Normalde annem gibi akşam geleceğimi biliyor. Ben 2.30-3 gibi falan orada olmuş olacağım. Şimdi tramvaydan indim, otobüse bineceğim. 18 lira verdim tam ücret. Ben gittiğimde 10 lira falan galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım daha neler değişmiş. 3 ay oldu veya 4 ay falan oldu. Şu an bir tramvayda ücret az ödedim. Bakalım benzin fiyatı, sigara fiyatı, yemek fiyatı. Onları da gördükçe sizlere aktarayım. Şimdi eve geçiyorum. Otobüs bekliyorum. Sonunda geldik arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Şimdi bakalım bizimkilere bir sürpriz yapalım. Sayın ışıklar, kapıyı açar mısınız?
Evet, Waikiki'ye gittiler. Şey, kıyafet alacaklardı.
Nereden ya? Kıyafet mi alacak?
Aha.
Tamam, onlara evdeyken sürpriz yapmış olurum. Evim evim güzel evim. Sonuna geldik. Annem gibi Nisa'ya kıyafet almaya gitmişler. Şimdi ablam arabayla geleceğim alacağım seni dedi ama ben gideceğim. Şimdi bir arkadaşlar vitesli arabaya alışamadım şu an. Uzun zamandır, hatta 3 aydır otomatik vitesli araba kullanıyorum. Onun dışında büyük ihtimalle geldiğimde problem yaşayacağım durumlardan birisi şu. Sağa dönüşler orada serbestti. Şu an belki bir kez yaparım, iki kez yaparım. Umarım ceza yemeden atlatırım. Çünkü alışmışsın aklında. Artık bir süre sonra bunu bilinçli bir şekilde yapmıyorsun. Refleks olmuş. Umarım tez zamanda bunu şey yaparım. Azaltırım, sonra unuturum. Oraya gittiğimde de hızlı bir şekilde adapte olurum. Bakalım. Vallahi yakaladım.
Kurban olurum sana.
<laughs> Gel.
Ay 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 ay. Ölürüm lan. Oy. O kuzum benim. Ölürüm sana, ölürüm sana.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Verenine kurbanım. Ana.
Annem diyor ki Nisa şimdi gideriz, içli köfteyi yaparız.
Bir hazır şeyi hazırlarız, Kerim gelir diyorum.
Şeydi.
Malzemeyi aldık.
Al bak.
Resul gelir diyor.
<laughs> Dedim, annem de
Ay çok güzel bir gün ya. <laughs> Çok güzel.
dedi ki işte tam zamanlamasına şey yaptık. <laughs>
Ben bir de sana mesaj attım, gördün mü?
Gördüm.
WhatsApp'ta hayır bir bildirim geldi ama bakmadım.
<laughs>
Diyorum ki Nisa tam 2 saatte her şeyimiz hazır olur. Sen hemen poğaçayı yap. Ben içli köfteyi yapayım.
Aha geldik anne.
Hoş geldin, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Sağlığına geldin. İnşallah. Allah'ım işini rast getir.
Arkadaşlar ailemle özlem giderdim. Bolca oturduk, konuştuk. Sonra hediyelerini verdim. Valizi doldurmuştum. Bir de tıraş oldum. Uzun zamandır tıraş olmuyordum orada. Tıraşı da 100 lira olmuş. Ben giderken galiba 75 lira falandı. Ona da 25 lira zam geldi. Burada belki ilçeden ilçeye göre değişiyor arkadaşlar. Ama ben 100 lira oldum. Belki sizin semtte 120'dir, 130'dur. Berberden berbere de göre değişiyor ama genel ortalama 100 lira. Bunu Amerika'da izleyen arkadaşlar belki bir senedir gelmeyen olacak.
Belki kalmaya devam edecek, karar verme sürecinde olan kişiler belki izlerse hani döneceğinde fiyat artışını falan da görmüş olur. Şimdi ayakkabı değiştirmeye gidiyorum arkadaşlar. Ablamın ayakkabısı değişecekmiş. Yarın Elbistan'a geçeceğiz. O yüzden son gitmeden ufak tefek aldığı ayakkabı falan vardı. Onlar değişecekmiş. Onu götürüyorum. Ayakkabıyı değiştirdim. Ayakkabıyı da birine 36, birine 39 vermiş ayakkabıcı. Ablam 39 numara giyiyor. O da eve gidince fark ediyor. Ben de gidip değiştirdim onu. Değiştirirken şunu fark ettim. AVM'de yukarıya doğru çıktım. Yani AVM'nin alt katına arabayı park ettim. AVM'nin içinden geçiyorum. Herkeste bir mutsuzluk, bir ne bileyim yani eski güler yüzlülüğü kaybetmişler. Yani var yine gülenler var, gençler var. Gençler gülüyor. Öyle onu gördüm. Farklı olarak fiyatlar artmış. Sonra düzen biraz değişmiş. Ve çoğu kişi de yani Milli Piyango yaklaşıyor ama çoğu kişi kazı kazan, sonra Milli Piyango, sonra iddia falan, yani fazla kişi gördüm. Yani sıra falan, kuyruk falan gördüm. Sonra sokak röportajları devam ediyor hala. Seçim geçti, hala devam ediyor. Biraz yani memleket bir tık daha, yani bir şey demiyorum ama siz anladınız. Memleket bu hale gelmiş. Birazcık şaşırdım. Onun dışında ben de derslerim için gelmiştim. Derslerimi halletmek için. Şimdi 3 ay buradayım büyük ihtimalle. Vizelerim, finallerim var. Yazılımı bitirip Amerika'da mesleğimi devam ettirmek istiyorum. O yüzden mezun olmak, o diplomayı da kenara koyup CV'mde yer ayırmak istiyorum. Onun için geldim. 5 dersim var. 5 dersi vermek için geldim işte. Buradan Elbistan'a geçeceğiz. Yarın Elbistan yolculuğum var. Elbistan'da 1-2 gün kaldıktan sonra Elazığ'a okuluma geçeceğim. Vize haftam başlıyor. Bir hafta vizelerime çalışacağım. Ondan sonra da sınavlara gireceğim. Ne yapıp edip vizeleri, finalleri, beraberinde dersleri vermek istiyorum. Günün sonunda arkadaşlar memlekete geldim. Özlem, gurbette zorluk. Bunlar birazcık insanı kötü hissettiriyor. Şu an birazcık mutluyum ama etraftaki insanları da görünce daha demin anlattıklarımı birazcık da işte iyi ki gurbetteymişim. Burada olsaydım belki ben de o şekilde devam ettirecektim düşüncesi hala içimde. O birazcık beni nötrlüyor. Onun dışında geldim, güzel oldu. Ailemle vakit geçireceğim. Şu an ufak tefek yapacaklarım var. Onları yapıp eve geçip bir yemek yiyeceğiz. Sohbet muhabbet ederiz. Yarın da Elbistan'a yolculuk arkadaşlar.
Günün sonunda artık Türkiye'deyim. 3 ay buradayım. 3 ay sonra tekrardan dönüyorum. Bu sefer hem dil okulu hem de yazılım bootcamp için birazcık para koyacağım. Sonrasına bakacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu videom bu şekildeydi. Böyle videoları seviyorsanız, benim kanalıma destek çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.